Bu Edincik tarafında. Ha, Edincik tarafı. Ama ne yazık ki. Zeki
Yer mi arıyorsun kendine? Bak şöyle masa boş, geçebilirsin oraya. Boş bulduğunuz yerlere oturabilirsiniz.
Ya şu salatalıklardan verir misin?
Şu domatesler de fazla.
Getiriyor musun Cumali? Getiriyorum.
Simit isteyen var mı gençler?
Sevgili üniversiteli genç kardeşlerimiz, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı öğretim yılınız kutlu olsun, başarılar diliyoruz. Bu sene Eylül ayı itibariyle başlayan e, burs başvurularımız e, şu an için sonlanmış durumdadır. Bizler de sizlerle Bandırma'da okuyan üniversiteli ve e, bir tane liseli kardeşimiz var, onu atladım, kusura bakmayın. E, sizlerle şöyle bir tanışma kahvaltısı yapalım. E, bizlerden beklentileriniz nedir? Bizlerin sizlerden beklentilerimiz nedir? Bir oturalım, konuşalım. Önümüzdeki de e, dönemi çok daha böyle başarılı e, ve daha bol aktiviteli bir şekilde geçirelim diye sizlerle bu şekilde buluşmayı e, düşündük. E, tekrar hoş geldiniz. Sizlere afiyet olsun. Şimdi e, bu sene için e, şöyle söyleyeyim. yüz on beş Bandırma ve Bandırma dışında okuyan toplam yüz on beş, hatta yüz on dokuz oldu. yüz on dokuz tane öğrencimize şu an için ulaşmış durumdayız. Gönül isterdi ki hiçbir öğrencimizi geri çevirmeyelim. Fakat maalesef e, yani biz e, elimizden gelen her türlü çabayı gösteriyoruz. Ancak bu kadar e, öğrenciye karşılık gelebilecek bir miktara ulaşabildik. Bu arada ulaşamadığımız burs verecek e, burs, burs verenlerimiz de e, var. Onlara daha ulaşamadık. Onlara da ulaşma çabası içerisindeyiz. Bu sene için e, bizim yönetim kurulu olarak düşüncemiz, biz bu kadar e, yüksek sayıda bir başvuru olacağını hiç öngörmemiştik. E, Ağustos ayında toplandığımızda yönetim kuruluyla beraber e, öğrenci başı iki bin lira olarak karşılıksız bir burs olarak düşünmüştük. Fakat bu sene e, çok fazla sayıda, gerçekten çok fazla sayıda başvuruda bulunan e, kardeşlerimiz oldu. Hepimiz ekonomik şartların, ekonomik ülkemizdeki ekonomik durumun ne kadar zor olduğunu, çünkü hepimiz anneyiz, babayız. E, çoğumuz sizlerin annesi, babası, hatta onlardan daha da büyük e, sayılırız.
Yani bir öğrenci okutmanın ne kadar zor olduğunu, bir aileye ne kadar e, yük, yük bindiğinin bizler de farkındayız. Bizler de Atatürkçü Düşünce Derneği Yönetim Kurulu olarak sizler gibi Atatürkçü, Atatürk ilkelerine bağlı, devrimci, e, milliyetçi, ulusalcı, vatanı milletini seven gençlere biraz olsun bir katkı sağlamak amacıyla böyle bir burs e, çabalarımız oluyor. İlerleyen zamanlarda ben bunu e, WhatsApp gruplarında da paylaştım. Şimdi hem Bandırma WhatsApp grubumuz var, hem Bandırma dışında okuyan WhatsApp grubunda öğrencilerimiz var. İstanbul şey İsta, e, Bandırma dışında okuyan üniversite öğrencilerinin WhatsApp grubunda paylaştım. Bu ilerleyen dönemlerde bize burs veren sayısında yükselme olduğunda mutlaka biz bunları sizlere yansıtacağız. Yani şimdi başlangıç olarak belki bin beş yüz T L sizler için e, hani az olan olabilir, yeterli gelen de olabilir. Fakat bizler bunu bin beş yüz liranın sizler için yeterli olmadığının farkındayız. Bunları arttırmanın çabası içerisindeyiz. Yönetim kurulumuzla beraber tamamen bu çaba içerisindeyiz. Bu arada ben sizlere yönetim kurulu arkadaşlarımı ve kendimi tanıtayım. Ee, ben ismim Hayri Turna, Bandırma Atatürk Düşünce Derneği Şube Başkanıyım. Kendim emekli astsubayım, Bandırmalıyım. iki bin yediden beri dernek üyesi, Atatürk Düşünce Derneği üyesiyim. Bu sene altı Nisan'da yapılan seçimde yönetim kurulu olarak yönetime geldik. Ozan kardeşimiz, Ozan Utku Arıcan, kendisi şair, yazarlığının yanında tarih öğretmeni. Sizlerden, gençlerden sorumlu yönetim kurulu arkadaşımız. Münevver Bülbül hocamız kendi görsel sanatlar öğretmeni, ressamlık ve sergileri de olan bir öğretmenimiz. Sizlerle çok güzel etkinlikleri olacak. Benden sonra kendisi neler yapılacağının açıklamalarını yapacak size. Özlem Tekin hocamız felsefe grubu, Özlem, Özlem Gökalp hocamız, özür diliyorum.
Özlem Gökalp.
E, felsefe grubu öğretmenimiz. E, kendisiyle yani derneğimize çok katkılar olacağını mutlaka ben inanıyorum. E, şimdiye kadar zaten kendi e, katkılarını esirgemedi bizden, sağ olsun. Her zaman hep birlikte çalışmalarda bulunuyoruz. Cumali Söylemez Başkan Yardımcımız, Kemal Bey e, derneğimizin saymanı, e, Ahmet Hakan Atabay da dernek e, yönetim kurulu üyemiz. E, şimdi şu an aramızda olmayan e, iki tane yönetim kurulu arkadaşımız daha var. Bir tanesi şehir dışında, bir tanesi işte dolayısıyla gelemedi. E, şimdi biz sizler için bu sene neler yapmayı düşünüyoruz, düşünüyoruz. Onlardan bahsedeyim. Biz zaten daha önceden burs alan kimler var burada?
Bu sene ilk defa alan bayağı fazla. Şimdi biz altı Nisan'da yönetim olarak gelir gelmez ilk olarak zaten bir Çanakkale gezisi yaptık. Yani benim her zaman aklımda olan mutlaka öğrencilerin Çanakkale şehitlikleri ve Anıtkabir'i mutlaka görmesi gerektiğini, her öğrencinin, her Türk gencinin mutlaka oraları görmesi gerektiğinin farkındayım. Bununla ilgili olarak Balıkesir Büyükşehir Belediyesi bize ulaşım konusunda destek oldu. Ee, Bandırma Belediyesi yine aynı şekilde kumanya olarak bize destek oldu. Ee, ilk bir ay içerisinde zaten Çanakkale gezimizi yaptık. Ee, amacımız geçen sene, e, geçen sezon e, Anıtkabir gezisi de yapmaktı. Fakat e, Kurban Bayramı, işte Kurban Bayramı'ndan sonra sizlerin Bandırma'da okuyan öğrencilerin finallerinin olması sebebiyle onu bu seneye erteledik. Yani kısaca bu sene e, Çanakkale'ye hiç gitmeyen var mı bu aranızda? Çanakkale şehitlikleri. E, bayağınız görmüşsünüz zaten. Ama biz yine de sadece hani sizlere yönelik değil, sizlerin arkadaşlarınızdan da Çanakkale şehitlikleri görmeyen, oraları görmek isteyen arkadaşlarınız da katılabileceği bir Çanakkale gezisi e, var planımızda. Onun haricinde Anıtkabir yine gezimiz var planımızda. Ee, değişik söyleşiler, konferanslar zaten her zaman yaptığımız bir olay. yirmi dört Temmuz'da Lozan'ın yıl dönümünde Ankara Üniversitesi e, Dil Tarih Coğrafya Fakültesinden bir profesör Neşe Özden hocamız geldi. E, bunun gibi birçok e, önümüzdeki dönemde de yine söyleşiler, konferanslar devam edecek. Ben şimdi e, sizlerin okul ortamından, e, yani okulun yoğunluğundan sıyrılmanız için e, neler yapacağımız, onlarla ilgili olarak e, Münevver Hocam sizlere açıklamalarda bulunacak. Buyurun hocam.
Gençler merhaba. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu dönem etkinliğimize yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve on Kasım Atatürk'ü Anma Haftası sebebiyle bir Atatürk çalışması yaparak başlayalım istiyoruz.
Hocam
yirmi altı Ekim tarihinde Pazar günü saat işte iki ile beş arası burada tuval üzerine akrilik boyalarla bir sanatsal çalışma yapacağız. yirmi kişilik bir grup oluşturacağız. Şeyden duyurumuzu yaptıktan sonra sizlerin gençlik grubundan yirmi kişilik bir listeyi oluşturacağız. Oradaki arkadaşlarımızla, katılımcılarla malzemeleri A D D Başkanımız temin etti. Biz yine kahvaltımızda olduğu gibi burada her şey hazırlanmış şekilde sizlere sunacağız ve birlikte bir boyama etkinliği yapacağız. Bittikten sonra mini bir sergi planlıyoruz sonrasında. Sergi etkinliğimizden sonra da herkes çalışmasını alıp götürebilecek yanında. Birinci etkinliğimiz bu. Daha sonraki yine akrilik boyayla Tuval üzerine çalışma. Bunu da yanan ormanlarımızın anısına düşünüyoruz. Ağaç ve orman sevgisi temalı bir çalışmayı gerçekleştireceğiz birlikte. Herkes e, tek tip ağaç yerine e, ruhunda, gönlünde e, çiçek açmış nasıl bir ağaç varsa onu resimlemenizi isteyeceğiz. Onu da Orman Haftası çerçevesinde yine A D D bünyesinde mini bir sergiyle e, izleyicilere buluşturacağız. E, dün Atatürkçü topluluğu, Üniversite Atatürk Topluluğu e, ziyaretimize gelmişti.
Atatürkçü Düşünce Topluluğu
E, Şule Başkanımız da burada, eski e, başkanımız ve yeni başkanımız burada mı? Biz he, kendileriyle görüştük.
uyuyakalmışlar.
Hatta sizlerle yapmış olduğumuz bu çalışmaları birleştirip e, üniversitede de diğer arkadaşlarınızın da görebileceği şekilde e, o üniversite koridorlarında bir sergi etkinliği gerçekleştirebiliriz diye düşünüyoruz. Sonra taş tasarım etkinliğimiz var. Bu da benim kendi kişisel hobi alanım. Ee, uzun yıllardır taş tasarımıyla ilgili bireysel e, çalışmalar yapıyorum. Sergiler, etkinlikler gerçekleştiriyorum. Bunu da çevremdeki öğrencilerime, e, ilgi duyan kişilere e, uyguluyorum, anlatıyorum. Birlikte etkinlikler yapıyoruz. E, sonrasında bir de kabak boyama, yılbaşı haftası, e, bildiğimiz işte yılbaşı kabağı gibi yine akrilik boyalarla e, alçıdan döküm, polyester, onları biz temin edeceğiz, ayarlayacağız. O tarz etkinlikler düşünüyoruz sizler için. Ayrıca sizlerin de fikirlerinize açığız. Neler istiyorsunuz? Ekstra orijinal bir fikriniz olursa bizlere mutlaka iletin. Biz onları değerlendirelim, gerçekleştirmeye çalışalım. Ee, birlikte yol almayı istiyoruz hep beraber. İyi ki varsınız diyorum. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar onun haricinde son bir söylemek istediğim söz var. O da şu. Maalesef ne milli bayramlarda ne yaptığımız etkinliklerde, bu sene zaten çoğu ilk defa geliyor da ben geçen senelerdeki konularla ilgili bir serzenişte bulunmak istiyorum. İnşallah bu önümüzdeki dönemde bunları yaşamayız. E, maalesef öğrenciler tarafından etkinliklerimize katılım olmuyor. Olsa da çok az oluyor. Şu etkinliğin aynısını biz Mayıs ayında yaptık. altı tane öğrenci geldi.
Çok hazırlanmıştık.
Yani hakikaten bakın görüyorsunuz, yani elimizden geldiğince hazırlanmaya çalışıyoruz, karşılık göremiyoruz. Ya Cumhuriyet Meydanı'nda bir etkinlik oluyor. Etkinliği bırakın. Bir bayramda bir çelenk koyma töreni oluyor.
Fener
Hiçbir öğrencimiz yok. otuz Ağustos'ta, yirmi dokuz Ekim'de, on dokuz Mayıs'ta yürüyüşler oluyor. Öğrencilerimiz yok. Yani bakın biz on dokuz Mayıs Gençlik Yürüyüşü'nde yaş ortalamamız yetmişti. Yani yok, gelen öğrenci yok. Bir Atatürk Düşünce Topluluğu'ndan işte biraz gelenler oldu. Onun haricinde ya biz burs verdiğimiz öğrencileri yanımızda görmek istiyoruz. Yani çok bir şey de istemiyoruz. Topu topu toplasan yedi tane zaten milli bayram var. Bunun hani e, hepsine de gelin demiyoruz.
En azından iki tanesine, yani üçe, üçerli beşerli bile gelseniz, aa bak aramızda gençler var e, diye kendimiz kendi kendimize e, biraz seviniriz. Maalesef e, bu üzüntüyü yaşıyoruz. Söyleşiler oluyor, maalesef katılım yok. E, konferanslar oluyor, da Ankara'dan, İstanbul'dan gazeteciler, e, işte hocalar geliyor, söyleşi yapıyorlar, konferans veriyorlar. Öğrencilerimiz yok. Yani gerçekten e, çok üzülüyorum. E, çok ilgisiz bir e,
Durumla karşı karşıyayız.
yani durumla karşı karşıyayız. İnşallah önümüzdeki dönemde, bakın mesela şimdi önümüzde yirmi dokuz Ekim var. yirmi dokuz Ekim'de mutlaka e, Cumhuriyet yürüyüşü olacaktır.
Evet.
Biz istiyoruz ki belediyemizin yüz metrelik bayrağını siz gençlerle açalım. Açamıyoruz. Yani dört metreye beş metrelik bir bayrak anca açabiliyoruz. Çünkü katılım yok. Yani eğer sizlerden biz bu desteği bu yirmi dokuz Ekim'deki e, Cumhuriyet yürüyüşünde göreceğimize inanıyorsak, yani Türkiye çapında ses getirelim, açalım yani yüz metrelik e, Türk bayrağımızı.
Değil mi?
Yani bu sadece siz değil, sizi orada gören e, halk da zaten bayrağın altına gelecektir.
Ne kadar güzel olur.
Lütfen bu konularda biraz daha anlayışlı olun. Ee, ilk zaten başvuru formlarında çoğunuza e, ben e, bizzat kendim söyledim buraya geldiklerinde, arkadaki yazıyı da okuyun diye. Ne yazıyordu arkada? Atatürk Düşünce Derneği'nin tüzüğünde hangi durumlarda burs verilir, hangi durumlarda burslar kesilir. Bunların hepiniz farkındasınız. Yani bu seneden itibaren e, bizzat bu konunun takipçisi olacağız. E, biraz önce ifade ettiğim gibi yani her etkinliğe, her bayrama gelmek zorunda değilsiniz, gelmeyebilirsiniz. Ama en azından ben WhatsApp grubunda katılımını istediğimde bir mazeret bildirin. Bir şey yazın. Hiç cevap veren de yok. Yani öyle ilgisiz bir durumla karşı karşıyaydık. Ee, ya bu sene takibini yapacağız.
Bugüne kadar.
Yani bilginiz olsun.
İnşallah bundan sonra böyle olmaz.
Daha sonra ya işte benim e, sömestrden sonra niye bursum kesildi ya da ben seneye niye burs alamıyorum diye e, bize, bize gelip de herhangi bir serzenişte bulunmayın. Ben size açık açık söylüyorum. Bu sene bu işlerin takibini yapacağız. Mutlaka sizleri yanımızda, aramızda, arkamızda görmek istiyoruz. Yani bakın e, bizler sizler için mücadele ediyoruz. Sizler için uğraşıyoruz. Hepimiz emekliyiz. Bak, e, yani hocalarımın haftanın beş günü okuldalar, haftada bir gün boş günleri var. Onda da birer gün gelip nöbet tutuyorlar. Veya bizler emekliyiz, tamam.
Seve seve yapıyoruz.
Vaktimiz bol ama e, niye burada öğrencilere, e, gelenlere faydamız olsun diye gönüllü olarak e, gelip burada bütün gün burada duruyoruz. Bizim buradan hiçbir maddi beklentimiz yok, hiçbir maddi gelirimiz yok. Tamamen sizlere fayda sağlamak için bizler buradayız. Lütfen sizler de bu konuları göz ardı etmeyin. Bizler nasıl sizin için çabalıyorsak aynı çabayı sizlerden de her zaman olmasa bile arada sırada görmek istiyoruz. Ee, bir daha söylüyorum.
Bu katılımların e, gerek Cumhuriyet Meydanı'nda, gerek burada, gerek e, işte Barış Manço'daki olacak herhangi bir etkinlikte mutlaka takibini yapacağız. İsimleri yazacağım. Yani iki sefer, üç sefer böyle gelmeyen olduğu zaman kusura bakmayın. E, yani neticede burası Atatürk Düşünce Derneği. Yani adının e, Atatürk olduğu bir derneğin kalkıp da milli bayramlarda sizler buna gelmiyorsanız, ilgisiz kalıyorsanız kusura bakmayın, biz de bundan sonra gereğini yapacağız. Sizlerden çok bir şey de istemiyoruz. Onun haricinde e, benim söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlarımdan e, söyleyecek olanlar var mı? İleriye yönelik e,